Başladı, gerçekten de zorlu bir mücadele olacak. Moşe uzattı ayağını. Metin Diyadin'in pası, offside yok Moldovan. Top biraz hızlı. Çıktı kalesinden ve uzaklaştırdı Zdravkov. Moldovan baktı içeri doğru. Yerden, ancak bu pozisyonu değerlendiremedi. Tayfun vuruyor ve dışarı vuruyor. Ali Asım. Cenk'in hareketlendiği noktaya. Cenk kaleciyle karşı karşıya. Cenk vuruyor, topu filelere gönderiyor. Adanaspor Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadında bir sıfır öne geçiyor. Cenk golü atan futbolcu Adanaspor'da. Adanaspor bir sıfır öne geçti Cenk'in golüyle. Fenerbahçe çok iyi başlamıştı oyuna. Ardı ardına gol pozisyonları buldu ama işte bu pozisyonda ceza sahasına doğru giren Cenk bir anda kaleciyle karşı karşıya kalıyor.
Adanaspor'un golü sekizinci dakikada on bir numaralı Cenk.
Vuruşunda topu filelere gönderiyor. Fenerbahçe geliyor. Bu kez topu filelere gönderen Fenerbahçe. Bir dakika bile geçmedi. Bir birlik beraberliği atan gol Alpay'dan geldi. Enteresan bir gol. İzleyeceğiz tekrar. Nefis bir gol atıyor ve bu sevincini de kulübesiyle paylaşıyor Alpay. Bakın işte Alpay kaleye uzak mesafe.
Fenerbahçe'nin golü dokuzuncu dakikada beş numaralı Alpay.
Vuruşu Adanaspor'lu savunma oyuncularına çarpıyor ve Zdravkov'u yanıltıyor. Bir birlik beraberlik var. Alpay. Moşe topun başında serbest vuruş kullanacak. Uche gerilerden geliyor kafa topu için, arka direğe daha yakın. Moşe arka direğe doğru gönderiyor. Bir an için boşta kalan top. Preko düştü kalktı. Oynayın diyor Erdal Güleç kendisine bakan gözlere. Şimdi ceza sahasının arka tarafına doğru gönderdi. Kafa vuruşu yerde sekti ve filelere gitti. Gol geliyor. İşte Yağmur'un azizliği biraz da ve iki bir öne geçiyor Fenerbahçe. Fenerbahçe Johnson'la ikinci golünü buluyor. Johnson Altay'a iki gol atmıştı. Bu üçüncü golü oluyor Türkiye birinci Futbol Ligi'nde Fenerbahçe formasıyla. Hala kullanmış değil Moşe. Şimdi ceza sahasının arka tarafına doğru gönderdi. Kafa vuruşu yerde sekti ve filelere gitti. Gol geliyor. İşte Yağmur'un azizliği biraz da ve iki bir öne geçiyor Fenerbahçe. Moşe, Johnson yükseliyor. Yerde sekiyor top. Yağmur var ve top filelerde. Alpay ve Johnson Fenerbahçe'nin gollerini atan isimler oldu. Tayfun. Offside yoktu. Hayati uzaktan Johnson vuruyor ve az farkla dışarı çıkıyor Johnson. Moldovan. Moldovan bekletmeden içeri. Moşe kafayı vuruyor. Son anda uzandı Zdravkov ve Hayati uzaklaştırdı.
Altan hala atış kullanılmış değil çünkü Erdal Güleç barajın içindeydi. Şimdi çıktı, işaretini verdi. Altan bıraktı, Cenk geliyor, Cenk vuruyor, Rüştü çıkardı bu kez de. Rüştü'nün başarısı. Tintiyadin geliyor Fenerbahçe yine. Müsait bir fırsat. Moldovan. Moldovan filelere gönderemedi. Tayfun. Johnson yine pozisyon aradı kendisine. Serkan ama top boşta kaldı. Vuruş Zdravkov çıkardı. O gün ve Zdravkov. Ömer Johnson'a gelmesine izin vermediler ama Ömer kaptı topu. Ceza sahasına gönderdi. Vuruş Zdravkov. Moldovan ve Zdravkov. Erdal Güleç'in işareti faul. Moldovan. Orada Moldovan'la enteresan bir mücadele vardı. Moldovan ve Ercan arasında başlayan tartışma sonrasında biraz da şiddete dönüştü. Erdal Güleç o noktadaydı. Erdal Güleç yanına Hayati'yi çağırıp Hayati'ye bir sarı kart gösteriyor. Hayati'den sonra Moldovan'a da kırmızı kart. Moldovan da kırmızı kartla oyun dışında kalıyor. Sinirlerin geri gerginleştiği bir an bir önde tamamladığı karşılaşmanın ikinci yarısı başladı. O gün uzun bir pas attı. Hayati ile birlikte koşuyordu. Preko'nun önünde kaldı top. Preko vuruyor ve dışarı atıyor topu. İkinci yarının en önemli pozisyonu Fenerbahçe adına. Altan. Volkan hareketli. Onun önüne doğru. Ömer kapatmaya çalışıyor. Volkan ceza sahasına gönderdi. Rüştü boşta kalan top. Ali Asım ve gol. Büyük bir hata yapıyor Fenerbahçe savunması ve iki ikilik beraberliği sağlıyor Adanaspor. Ali Asım. iki ikilik beraberlik var.
yetmiş beşinci dakikada dokuz numaralı Ali Asım.
Rüştü çıkıyor. Ali Balkaya da hareketli. Rüştü kaçırıyor topu. Ali Balkaya vuruyor ve topu filelere gönderiyor. iki ikilik beraberlik. Volkan'ın pası. Rüştü'nün hatası. Uçe'de müdahale edemedi topa ve iki ikilik beraberlik Ali Asım'dan geliyor. Önce Uçe, sonra Rüştü. Alpay'ın son müdahalesi de yeterli değil. Volkan hareketli. Onun önüne doğru. Ömer kapatmaya çalışıyor. Volkan ceza sahasına gönderdi. Rüştü boşta kalan top. Ali Asım ve gol. Büyük bir hata yapıyor Fenerbahçe savunması ve iki ikilik beraberliği sağlıyor Adanaspor. iki ikilik beraberlik. Volkan'ın pası. Rüştü'nün hatası. Uçe'de müdahale edemedi topa ve iki ikilik beraberlik Ali Asım'dan geliyor. Önce Uçe, sonra Rüştü. Alpay'ın son müdahalesi de yeterli değil. Tayfun. Tayfun şimdi Moşe'nin önünde. Moşe müsait fırsat. Vuruyor ve top az farklı dışarı çıkıyor. Oğuz şöyle bir baktı. Ters tarafa doğru dönse Ali var. Şimdi hemen yanındaki Cenk'e. Ali hareketlenmek istiyor. Cenk vuruyor ve az farklı dışarı çıktı top.
Ömer gidiyor, Rüştü kalesinden çıkıyor ve Ömer topu taca atıyor. Rüştü henüz kalesine dönmedi. Ali Asım, Ali Asım baktı kaleye doğru. Çok müsait bir pozisyon Cenk için. Dönüyor, vuruyor ama dışarı atıyor Cenk. Tayfun, taraftarının desteği var Fenerbahçe'ye. Kafa vuruşu üstten dışarı çıkıyor. Şimdi kullandı serbest vuruşu. Arka direğe doğru. Zdravkov boş çıktı ama Fenerbahçeliler değerlendiremedi. Tayfun'a yapılan hareket değil. Çünkü Tayfun yakın pozisyondaydı. Ceza sahasının hemen altı pas çizgisinin önünde iki futbolcu birden yerde. O gün sedye ile oyun alanının dışına taşınıyor. Ve öyle tahmin ediyorum oyuna devam edemeyecek. Ve şimdi ikiye bir. Altan Cenk'in taşıdığı topta boş pozisyonda. Cenk yavaş yavaş yaklaşıyor. Altan offside yok. Altan kaleciyle karşı karşıya. Altan vuruyor ve durumu üç ikiye taşıyor. Adanaspor'da büyük bir sevinç var. Adanaspor Fenerbahçe karşısında üç ikilik üstünlüğü yakalıyor. İşte Altan topla buluşuyor. Rüştü çıkıyor, top filelerde. Adanaspor'u üç iki öne geçiren gol bir kez daha geliyor ekranlarınıza Altan. Cenk yavaş yavaş yaklaşıyor. Altan offside yok. Altan kaleciyle karşı karşıya. Altan vuruyor ve durumu üç ikiye taşıyor. Altan kaleciyle karşı karşıya. Yaklaşıyor Rüştü'ye doğru. Vuruşunda topu filelerle buluşturuyor. Adanaspor üç iki öne geçti. Bir kez daha Johnson. Seken top. Kaleci çıkıyor Zdravkov. Ayağını uzattı ama başaramadı, kurtaramadı topu. Tufan gelmişti Fenerbahçe'de genç futbolcu. Cenk bana atlıyor, alıyor topu. Cenk ceza sahasına girdi. Bir gol sahası daha vuruyor ve Adanaspor dört iki öne geçti. Cenk'in golü. Adanaspor Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında dördüncü golü buluyor. İşte Cenk'in dört iki Adanaspor'u öne geçiren golü. Cenk bana atlıyor, alıyor topu. Cenk ceza sahasına girdi. Bir gol sahası daha vuruyor ve Adanaspor dört iki öne geçti. Adanaspor Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında.